Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şu esnaf hibe için konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim size. E-Devlet'ten başvuruluyor. Bugün yani yirmi beş Mayıs sıfır, e, T C numarası sonu sıfır olan. Yarın iki, öbür gün dört. Yani katlamalı gidiyor. Ee, aşağı yukarı bir dahaki pazartesiden sonra herkes başvurabilecek. Yani bir, üç hepsi. Yalnız bir şey fark edin. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi E-Devlet'ten ikinci faz esnaf hibe yardımına tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Orada taahhütü tık-, e, taahhüte tıklıyorsunuz. Okuyorsunuz. Yani şöyle tıklarken hemen geçmeyin. Okurmuş gibi yapın. Okuduktan sonra altta devam ediyorsunuz. Orada otomatikman sizin cep telefonunuzu T C numarası yazıyor. En altta gene tıklıyorsunuz ve I B A N numaranızı giriyorsunuz. Yalnız I B A N numaranızı girdikten sonra başvura tıkladığınızda siz en üst tarafta I B A N'ınız hatalıdır yazar. Anlatabildim mi? I B A N'ınız hatalıdır. O I B A N'ınız hatalıdır yazısı e, şeyden kaynaklanıyor. Bankalar arası merkez var ya, bankalar arasında. O bankalar arasındaki e, yoğun trafikten kaynaklanıyor. Yani e, E-Devlet'ten değil, başvurudan değil. Yalnız ben de bugün fark ettim. Arkadaşlar beni aradı. Erol dedi. İzmirli Erol dedi. Devamlı tıklayın. O baş, e, I B A N numaranızı değiştirmeyin. Yani başka bir I B A N numarası girmeyin. Gene aynı. Mesela o bin lira aldınız ya. O bin lira aldığınız I B A N numarasını aynı numara yazın. Değiştirmeyin. Devamlı başvuru tıklayın. Bakın. Başvuru devamlı tıklayın. Ya şöyle de yapabilirsiniz. F beş var ya klavyede. F beşe tıklıyorsunuz. Sayfa yenileniyor. En altta zaten I B A N değişmiyor. I B A N app yazılı. Tekrar başvuru yapın. En az on on beş sonucunda sizin başvurunuz kabul ediliyor arkadaşlar. Unutmayın bunu. Sinirlenmeyin. Ben bugün sinirlendim. Ulan kabul etmiyor. Yok. I B A N'ınız hatalıdır diyor. İnan Yapı Kredi, T Bank, Akbank hepsinin e, I B A N'ını yazdım. Yok. Sonra arkadaşlar arayınca Erol durmadan bas dedi. Hakikaten onuncu mu on üçüncü ba-, e, başvuruya bas bas bastım. Kabul etti. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Vergi levhanıza gerek yok. Onlar kendileri otomatik yapıyor. Yalnız ödemeler tahmin edersem Haziran'ın e, yirmi yirmi beşinde olacak. Unutmayın bunu. Haziran'ın yirmi yirmi beşinde ödenecek. Yani e, ama kabul etmeme durumu yok. Daha önce bin lira aldıysanız, bakın bin lira aldıysanız kabul edileceksiniz. Tamam, unutmayın arkadaşlar.
Ee, güle güle harcayın. üç bin lira az ama olsun. En azından dükkanınıza malzeme alırsınız. Dükkanınıza ne bileyim. Hani ben kuaförüm, ben malzeme alacağım. Berberler de malzeme alacak. Terziler iğne iplik alacak. Umuyorum bir Haziran'dan sonra her şey güzel olacak. Adım Erol'sa eminim. Kendinize iyi bakın. Ee, güle güle paralarınızı harcayın. Daha sonra konuşacağız. Abone olmayı unutmayın. Abonemiz olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.